Güzide temsilcilerim. Didim Ticaret Odası tarafından dünyasının seçkin federasyonlarında ve bağlı kuruluşlarında iş adamlarına, devlet kuruluşları ve belediyelerde çalışan yönetici, bürokrat ve insan kaynakları personeline çok sayıda eğitimler verdi. Gelişim seminerleri verdi. Eğitim, deneyim ve birikimlerini Altı Altın Paket isimli altı konudan oluşan seminer
Hepinizin iş hayatındaki başarılarımıza başarılar katacağına, kendimizi daha iyi tanıtma, uğraşlarımıza katkı sağlayacağına inandığımız eğitim seminerlerindeki her konu birbirinden önemli ve bir bütünün olmazsa olmaz parçalarıdır. Bugünkü konumuz olan motivasyon ve başarı, diğer günlerde ise zaman yönetimi ve planlama teknikleri, iletişim bilgeliği, yönetim ve liderlik, hitabet ve diksiyon konularında seminerler düzenlenecektir. Hangi işte iştigal edersek edelim, yukarıda saydığım konular hakkında eğitim almak günümüzde gereklilik haline gelmektedir. Her seminer konusu için ayrı ayrı sertifika verilecek olması da konunun önemini göstermektedir. Ama bugün mutlulukla görüyorum ki seminerimize olağanüstü katılım sağlanması sizlerin de bu konulara verdiği önemi göstermektedir. Hiç şüphe yok ki bizleri engin bilgileriyle aydınlatacak olan Sayın Zübeyir Yıldırım hocamıza içten teşekkürlerimi sunuyorum. Didim Ticaret Odası yönetimi olarak sizlerden aldığımız talep ve desteklerle bu tür organizasyonlar için kendimizde güç ve moral bulmaktayız. Sizlerin değerli vakitlerini daha fazla almadan sözü bir an önce değerli hocamıza bırakmak üzere karşınızdan saygıyla ayrılıyor. Katılımlarınız için bir kez daha teşekkür ediyorum.
yapmak üzere eğitimci yazar Sayın Zübeyir Yıldırım sizlerle birlikte olacak.
Değerli dostlar, motivasyon ve başarı. Başarıyı bir vitrin olarak düşünürsek, yani bir pastanenin vitrini veya bir üretim kurumunun, fabrikanın, atölyenin ürünlerini, müşterilerini sergilediği bir tezgah olarak düşünürsek, bu vitrinin, bu gösterim yerinin, teşhirgahın arka planı, asıl buranın çarklarının döndüğü ve o ürünün oraya gitmesine kaynaklık eden yer, menba neresidir? O işin atölyesidir. Ve orada çalışan insanlar, İster reel sektör olsun, ister hizmet sektörü olsun, hangi işle uğraşır, uğraşırsa uğraşsın insanlar, hepsinin ihtiyacı olan bir duygu var. İnsanlarda iş yapma, üretme ve çalışma isteği uyandıran bir duyguya ihtiyacımız var. İnsanlarda iş yapma, üretme ve çalışma isteği uyandıran bir duyguya ihtiyacımız var. İşte biz bu duyguya motivasyon diyoruz. Motivasyon olmadan değerli dostlar, başarı olmaz. Başarı kısa vadeli görünse bile saman alevi gibi olur. Biz bunun içten yanan, gücü içinde var olan potansiyel enerjisini için için kullanarak dışa doğru en gösterişli ve albenili şekilde yansıtabilen duyguya motivasyon diyoruz ve bu son derece önemli. Yani I Q, zeka ve deha